Cerrahide belli bir kriterin üzerindeki hastalara evet gerçekten çok yaşam kurtarıcı bir etki sağlıyor, çok güçlü bir etki sağlıyor. Fakat sadece bu hasta grubuna ayrılması gereken bir tedavi yöntemi, tedavi türü. Dediğiniz gibi 10 kilo, 15 kilo fazlalık için bu ameliyatların yapılmasını zaten yasal da değil ya da etik de değil ama yapılmasını gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Bir yandan hastalar bu ameliyatlardan bu kadar korkarken bir yandan da bunun nasıl böyle saç ekimi gibi adeta sürüm haline gelen bir cerrahi türünü anlamakta gerçekten çok zorlanıyorum. Kimlere yapılmamalı? Zaten çok net. Dünya Obezite Cerrahisi Derneği'nin ve onun altında yer alan bütün ulusal derneklerin belirlediği bilimsel kriterler var. Nedir bu? Aslında bu konuyu araştıran bütün hastaların az çok bildiği bir durum. Vücut kitle endeksi dediğimiz bir kriteri ele alıyoruz. Boy ve kilodan hesaplanan, internette çok rahatlıkla hesaplayıcıları bulunabilen bir değeri ele alıyoruz. Bunun 20 ila 25 arasında olmasını istiyoruz. Bu değer eğer 40'ın üzerine çıktıysa hasta morbid obezite grubunda kabul ediliyor. Ve morbid obezite grubundaki hastalara bu ameliyat yapmak gerekiyor. Bir de ikinci bir koşulumuz daha var. 35 ve bir yandaş hastalığı varsa. Yani örneğin yüksek tansiyonu varsa, uyku apnesi varsa, kolesterol yüksekliği varsa, yani obeziteyi çözdüğümüzde düzelecek bir hastalığı varsa.